Lan siz ne yapıyorsunuz orada? Manyaklar. Ne haber? Ne haber? <laughs> Bana selamlar YouTube. Bugün sizlerle yeni videoda beraberiz gençler. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle başta da gördüğünüz gibi güzel güzel şeyler oldu. Onları size video çekeceğiz. <laughs> Ama önce şu boncuklara bak. Size, size bak, size de video gelecek. Sen ne yapıyorsun tosunum? Gel buraya. Diğer iki, diğeri de hala orada bağırıyordu ses. O abi senin bir tane. Sen bunlara kızıyorsun. Niye kızıyorsun bakalım? Söyle bakalım sen. Kızma abi, onlar onlar küçükler daha manyak. Bak ne güzel seviyor seni. İtosunlar itosunlar sizi. Bekliyorlar da video çekam da tamam diye. <laughs> Vallahi bak. Gel burnunu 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 ver. Bu arada nasılsınız, nasıl gidiyor? Bunlar takılsınlar birazcık. Aslanım. Bugün karın e, son artık ramaklarına geldik. Yarın vesaire büyük ihtimalle çoğunlukla biter yani. Köyün içinde zaten kalmadı. Her yer çamur oldu. Şöyle göreceksiniz zaten. İki tane kuzumuz oldu ikiz. Ee, onlara bakacağız size. Onları göstereceğim. Onun dışında bir şey daha göstereceğim. Bunun videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi diye size soracağım. Ama bunu sorsam da sormasam da hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü büyük ihtimalle bunu askerdeyken izleyeceksiniz. Büyük ihtimalle askerliğimin ikinci ayında falan izliyor olacaksınız bunu. Hatta şöyle söyleyebilirim. Ee, ikinci ayımın son videosu olabilir bu yani. Yani Şubat, Mart nasıl oluyor? Bir dakika, ben Şubat'ta gidersem. Mart'ın son günleri, yani Mart'ın yirmi beşinde falan izliyor olabilirsiniz şu an bu videoyu. Ee, <laughs> ama daha bugün aylardan bakın şurası arıza yaptı. Arıza yaptı dediğim şuradaki iki tane video düşmüş. Bunu tamir ederken size güzel güzel videolar çekeceğim. Ama ya yarın olur ya bu akşam olur, onu bilmiyorum. Her yer çamur, her yer çamur. Bir önceki videolarda zaten şey getirdik ve üstüm kırmızı, kırmızı, kırmızı. iki üç aydır hep kırmızı giymiyorum tabii ki de. Videoları iki üç gün içinde <laughs> çektiğim için aynı çıktı. Tabii değiştirelim, değiştirelim yani. Değil mi? Bu videodan sonra da ananın gözü kamera gidiyordu lan. Çok korktum lan. <laughs> Nasılsın kopuş? Nasılsın? Aslanım benim. Şimdi gidelim bakıp size gösterelim küçük yavrularımıza. Bunlarla da biraz takılalım. Değil mi lan? Hem oraya ışık takayım ben. Ee, daha iyi görün. Her yer çamur olmasa bir de. Sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun bakalım manyak şey. <laughs> Kamerayı başı dönüyormuş. <laughs> Ben de daha bir sallıyorum. Gıcıklık yaparmış gibi. Her neyse gelelim şurada. Koyunlarımız yukarıda mı? Yukarıda. Aşağı geçtiler mi acaba? Geçmemişler. Abi senin bir tanesileri. Bak bak bak.
Biri var. Bunlar yeni doğanlar bunlar. Biri altında bak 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 bak. Sen oraya niye yattın kuzum? Şimdi onların anası şu. Burada bir tane fazla ana var. O da bu. Bu doğuracak. Bu ya da bu bu. Aynen bu da doğuracak. Bunu buraya bıraktık. İşte hani kuzularla şey yapmasın diye. Siz ne yapıyorsunuz lan? Büyüdünüz mü siz? Maşallah maşallah. Şuradaki kuzular büyük ihtimalle öteye gittiler. Otlarını verdim sabah. Geçecekler bakalım. Abi siz, siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz şöyle? Buraya bak buraya. Buraya bak bak ama bir ikiniz gelin şöyle ikiz diye thumbnail alacağız ya. <laughs> Allah Allah. Tipe bak. Tipe bak. Gel gel seveyim abim. Koyunların içine girince gençler içine gireceğim ama koyunlar tedirgin oluyor. Sanki yavrusuna bir şey yapacakmışım gibi nasıl bakıyor hatta bak. Abi ben seveceğim onu ya. Bak. E bir de süs gel. E bir de süs. Girsem yani siz ne yapacağını siz düşünün. Bakın hatta deneyelim. İnşallah vurmazsın diye tahmin ediyorum aslında. Ama sen de bir öyle bir şey sezdim yani. Ama sıkıntı yapmayın ya. Ben insanım ya. Bir şey. Yani abim sana yok bir şey ya. Bak bak kuzunu seviyorum ben senin. Bak boncuk boncuk. Bak hemen nasıl şey yap. Ne yapıyorsun da bu? Ne yapıyorsun abim? Yeni doğanlar daha sabah doğdu. Siz bir tehlikeli şey yapıyor. Ay. Ay. Tipe bak. <laughs> Nasıl? Tamam abi tamam. Yok yok bir şey yani. Tamam korumaya çalışıyorsun. Şu an tehlikeli tehlikeli bakma öyle. Tamam gidiyorum yani. Tamam yani. Anladık, istenmediğimizi anladık. <laughs> İstenmediğimizi anladık. Durmayız. İstenmediğimiz yerde durmayız. Tamam. Ama şu iki taneyi bari çekeyim arkadaşlar. Burada daha yeni yatıyor manyaklar. Sabah doğdular. Biri de onun altına girmiş. Hava soğuk bir de. Onlar yarını falan geçirsinler. Bunlar gibi olurlar. Ponçik. Hep senin yavrun geliyor ya. Öteki daha büyük. O daha güzel seviliyor. Gel buraya. Bakın diğer koyunlarımızı da size şu aradan göstereyim bak. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Açılır aslında bu ha. Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? Dur bir dakika. Nasıl gidiyor? İyi mi? İyi iyi güzel takılın. Ama ben buraya açık bırakırsam siz büyük ihtimalle buradan buraya geçmeye çalışırsınız. Sizin yapacağınız şeyler bunlar. O yüzden şöyle yapacağım. Heh. Siz manyaklaşmayın diye. Bak baba ne yapıyoruz lan orada? Bak. Acaba buradaki manyak ne yapıyor?
Kardeşim çıkalım artık. Lan! Ne yapıyorsun? Şu aradan göstereyim. Ne yapıyorsunuz bakalım? Korkma abi, bu korkma ya. Gel bir kere seveyim seni be. Bu da hep çevir lan, tamam lan bir şey yap, bak burası çamur olmuş. Sileyim orayı. Gel gel, korkma abim be, korkma abim be. Bu kadar korkulmaz ama ya. Evet bir bak maşallah. Heh, heh, oyun oynayacak bak. <laughs> Her neyse hadi gidelim. Işıkla gözünüzü alıyor mu gençler? Işık gözünüzü almasın. Onu da kapat, kapatmayı unutmayalım. Boşuna elektrik yakmayalım bakalım. Hop temiz. Tamam. Bu borular burada ne diye soracaksanız şuraya <laughs> damlalık damlalık damlıyor. Ee, babamların işte icatları birazcık. O damlalığın içinden böyle gidiyor. Normalde çalışıyor ama köpekler elleyince işte bozuluyor falan filan. Arada bir bakın şurada çıkmaya çalıştık traktörle hatta. <laughs> O videodan kalan şey. Bu artık burada çürüyecek yakında, artık her videoda söylüyorum. Aslanlar bekliyor ya. Canları sıkılıyor bunların da. Ya arkadaşlar size de tamam yaz geliyor yani, sıkıntı yapmayın, canınızı sıkmayın yani. Yaz geliyor, gideceksiniz koyunlarla. Takılacaksınız, sıkıntı yok. Sizin yanınıza bir köpek daha alacağız. Sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba arkada? Oo, şunun burnunu yarım senin. Burnunu kapatan mı? Burnunu kapatan mı? Gel şuraya gel. Hmm, ısıracaktın değil mi? Tut. Tut ısır hadi, hadi al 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 senin olsun. <laughs> Hadi gel gidelim. Bak abi bayrağımız da iyi düzelmiş. Arada bir katlanıyor böyle. Geri atıyor. Diğer köpek niye çıkamıyor acaba ya? Bunlar çıkıyor. Gelin bakalım siz bir. Diğer köpeğe bir bakalım biz. O niye çıkamıyor oradan? Siz çıkıyorsunuz da o niye çıkamıyor? Ben onu anlamış değilim gerçekten. Daha büyük olsa diyeceğim neyse. Gel bakalım bak. E abim sen, senin psikolojin bozuldu. Niye dışarı çıkmıyorsun sen? <laughs> Ya taşım taşım. Bak nasıl hoşuna gidiyor ya maş. Tiplere bak ya. <laughs> Tosun. Vuruverim vallahi bak. Vuru vuruverim vallahi bak. Vuru vuruverim. Tipe bak. Nasıl böyle bunlara yaz olacak aslında. Gezdiri gezdiri vereceğim dışarılarda. Tiplere bak. Size tasma da almak lazım. Değil mi tosunlar? Küçük size tasma alır mı? Cesur abinizin tasması var. La. Para Ateş abinizin tasması. Ama ısıracaksın sanki bir. Hep ısırmaya çalışıyorsunuz ya. Siz kocaman olacağınız bakalım. Göreceğiz mi sizin kocaman olduğunu. Isır, ısır. Tosun. Sen niye ısırmıyorsun?
Hayır anlamış değilim. Bu elimi ısırınca ne oluyor? Tamam bak, tamam bak. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Onu bir söyle bana. <laughs> Ne var? Bir şey söyleyeceksin galiba. Böyle bir baktın. Şu kara çıkmayı sevmiyor. Şu şu bu galiba. Hangisi? Karıştırdık şimdi. Bu galiba. Kesinlikle kara, kara çıkmıyor köpek. Burası nasıl? Oo, açılmış lan burası. Yani kar olaraktan bahsettim. Sen niye gelmiyorsun acaba? Şimdi de gelmeyecek misin? Bir dakika, siz de gelmeyin ya. Dur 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 kafana gelmesin. Dur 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 dur. Çu çu çu. Gelmeyin kız. Heh, hadi gel bakalım göreyim. Bakalım gelebilecekler mi? Nereden geliyorlar bakalım. Gel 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 gel. <laughs> Manyak firarcı. Firarcı, firarcı. Ha, öteki manyak bilmiyor herhalde. Bak bak bak. <laughs> Seni firarcı seni. Seni tosunum. Gel açalım kapıyı da bunlar çıkıyor çıkamıyor sıkılıyor canım. Heh. Abim bu sen manyak mısın? Bak bunlar çıkıyor sen çıkamıyorsun ya. <laughs> Onlar akıllı bıdık bunlar. Bunlar akıllı bıdık. Sen biraz tombul kalıyorsun ondan galiba ha. Tombul kalma o kadar. Tombul. Bak bak. Gel. Çak çak. Gel alayım seni. Gel tut tut tut. İyi tutsana elimi alayım yukarı. Oğlum ne olacak elimi ısırınca? <laughs> Ne olacak elimi ısırınca? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? <laughs> Her neyse hadi gidelim. Tak, <laughs> gelecekler zaten peşimden bak. Hayret gelmediler lan. Dur bakayım. <laughs> Ne lan bu? <laughs> Korktu kaçıyor. Dur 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 dur. Bak kocaman tutacağım. Uh. Korktular korktular gel. Korkutmayalım hayvanları. <laughs> Sen acaba ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam tamam bitti video. <laughs> Aslan. Seni de seviyoruz. Bu hep kendini sevdirme çabasında. Vur lan. Vur lan. <laughs> Bıldırcınlarımızı da göstereyim size bak. Alan somuğuna vurdum yanlışlıkla hayvan. Görmedim. Bıldırcınlar. Ne yapıyorsunuz lan? Takılıyorsunuz mu? Bu hayvanlar da yazık ya. Böyle takılıyorlar hep. İşleri güçleri bu yani.
Zaten bıldırcınları vereceğim. Askerden gelince yerine güvercin alır sizle birlikte. <laughs> Bekleyin o videoları. Lan ne haber? Geldin mi yine? <laughs> Sen niye böyle bir patron şekli yapıyorsun bana böyle? Aslanım he? Böyle bir patron şekli böyle artiste bak. Ne oldu bak bak sen ama sen ısırırsan ısırıyorsun yani. Geldi. <laughs> Burnunu hayatta tutturmazlar gençler. Bak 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 bir dakika. Bak hayatta vermez ya bak. <laughs> Tuttum tuttum. Ver ver lan burnu ver ya. Bak sıkmıyorum şu an. Bak. Elime ne yaptın şu an? Bak, ellerimi hep, elimi kolumu hep böyle yapmayın ya. Tosun. Hmm. <laughs> Her neyse gençler. Dur lan bir dur, ne yapıyorsun üstüme niye atlıyorsun? Manyak mıdır nedir? Üstümün beyaz olduğunu göre göre bak gıcıklığına yapıyorsun ha. Arada bir gıcıklığına yaptığını fark ediyorum. Sakın. Her neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.